Namık Kemal diyor ki bir adaletgâh-ı vâsidir bu dâr-ı imtihan. Ben kelime ilave ediyorum. Bugün milleti kurban edenler yarın olur millete kurban. Onun için kurban olacak kimselere bence acımak lazım. Öfkelenmemek, kızmamak, sitem etmemek, niye ettiler dememek, fuzuli şeylerle yorulmak yerine bence acımak lazım, şefkat etmek lazım. Evet, bir söz var. İnsanın imanı mahlukata şefkatiyle mepsuden mütenasiptir. Ve şefkat Hazreti Pir'in vaz ettiği dört ana düsturdan bir tanesidir. Hatta onu ekosistem mülahazasıyla belki böyle cansız varlıklara karşı bile bir hissi şefkatle, bir re'fetle, bir kucaklayıcılıkla karşılamak lazım. Bir ağacı, bir otu, hatta bir karıncayı. Başkaları sizi farklı şekilde değerlendirebilirler mütalaalarında. Belki öyle bir şey içine çekmeyi de düşünebilirler. Damara basarlar, tahrik edelim, cinnete sevk edelim bunları, mecnun gibi davransınlar bunlar da diyebilirler. Fakat temel ahlak ve karakter gezerken karıncalı yerlerde karıncaya basmamak için bile bir hassasiyet sergileniyorsa, yırtılsalar da dövünseler de eğer ahlakınız o ise sizi başka bir zemine çekemezler. Çekmesinler. Çizgi değiştirtmesinler, değiştirtemezsinler. Evet. Bir mülahaza ifade ederken hani vitesleri değiştirip 8'i en büyük vites dediler. Şimdi 8 de ben her şeyi katlayarak söylüyorum. 16'ya takmak lazım. Fakat yolun virajlarını, rampalarını, yürüdüğümüz yol, güzergah ne kadar emin ne kadar değil, onu hesaba katmayı da bence yine ikiye katlamak lazım.
Bir taraftan hızı, hareketi artırırken, daha dinamik hareket ederken, bir küheylan gibi şahlanırken, kalp durasıya hareket ederken, fakat beri taraftan da yürüdüğümüz yollarda neyin karşımıza çıkacağını, nelerle karşılaşabileceğimizi çok farklı ihtimalleriyle A şu da olabilir, B şu da olabilir, C şu da olabilir, Ç şu da olabilir. Bütün bunları da hesaba katarak bence ona göre hızlı hareket etmek lazım. Öbür türlü tiz reftar olanın payına damen dolaşır. Hızlı hareket ederken aynı zamanda o hızlı harekette böyle bir hareketin başımıza açabileceği problemleri de hesaba katmak lazım. Efendim orada vitesi katlama falan diyoruz. İbreyi yükseltme diyoruz. Bu makuliyette bence insani değerlere saygıda onda da aynı ölçüde yine ibreyi ikiye katlamak, yükseltmek lazım. Yani şimdiye kadar insanlara nasıl bakıyorduk? Şöyle işte senede bir kere onlara bir ikramda bulunsak yeter. Bunu ikiye katlayarak iki kere, hatta dört kere, hatta sekiz kere, hatta 16 kere, hatta 32 defa. Bu da bir yönüyle her ayın içine birkaç tane başkalarıyla münasebete geçme, evlerine gitme, evine çağırma, yedirme ve aynı zamanda onların bir çay içirmelerini sağlama ve böylece o insani münasebetleri onu da katlayarak güçlendirme, onda da ibreyi yükseltme, buna ihtiyaç var şu anda. Çünkü İslam dünyasında bütünüyle ve hususiyle de kendi ülkemizde de öyle bir kargaşa yaşanıyor ki o resme, o tabloya bakınca Kitab-ı Fiten vel Melahide sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahir zamanla alakalı ifade buyurduğu şeyleri görüyorsunuz, kareleri görüyorsunuz. Şeridi böyle çevirdikçe sanki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünleri anlatıyor gibi. Çok korkunç ayrıştırmalar var. Çok korkunç küstürmeler var. Birbirinden koparmalar var. Bir tarafı karalamalar var. İnsanları birbirine karşı suç işlemeye sevk etmeler var. Cinayete sevk etmeler var. Gelecek nesiller tarafından onların da tevarüs edebilecekleri şekilde bir kin ve nefret üretme var.
Bu gelecek nesillere de bu formatta intikal ederse kavga devam edecek demektir. Şimdi böyle bir dönemde aklı başında insanlar, milletini seven insanlar, milleti İslamiye'ye saygı duyan insanlar, insanlığa saygı duyan insanlar, bir huzur dünyası arkasından koşup duran insanlar, hep yani şimdiye kadar ütopyalarda olduğu gibi böyle bir dünya hülyasıyla yaşamış olan insanlar, bence böyle bir dünyayı kurma adına lazım gelen şeyler bu mevzuda da yine ibreyi yükseltmek iktisaidir. Katiyen çok tekerrür eden bir şey, mukabeleyi bir misil kaideyi zalimanesinde bulunmamak. Varsın desinler, varsın etsinler. Vaka meşru müdafaa hakkınızı kendinize yakışır şık üslupla ortaya koyabilirsiniz. Yerinde bir yönüyle bir tavzih diyebilirsiniz, bir tasih diyebilirsiniz, bir tekzip diyebilirsiniz. Belki çok ileriye gidiyor, hep aynı şeyleri tekrar edip duruyorlarsa bir tazminat diyebilirsiniz. Fakat bütün bunları yaparken her zaman panjurları şöyle az aralık bırakmak lazım. Bir gün dönüp geldiklerinde veya siz bir kere daha münasebet adına şansınızı denemek istediğinizde birbirinize karşı bakarken bence başınızı yere eğmeyecek şekilde şimdiden ona göre planlarınız, projeleriniz olmalı. Sizin de böyle plan ve projeleriniz olmazsa hafizanallah, durağanlığınız bile bence bir yönüyle bu birbirinden kopmuş, tamamen çok farklılaşmış, birbirine vahşi ve yabancı gibi bakan toplumda o gerilimi, o ayrışmayı çoğaltmış olursunuz. Öyle bakmayacak, öyle düşünmeyeceksiniz. Hatta yerinizde durmayacaksınız. Yani birileri sizden kopmuş böyle, arabasını 18 vitese takmış, kaçıyor sizden. Ve aynı zamanda egzoz borusundan da size gaz püskürterek kaçıyor. Bence bir kenardan yine onları kovalamaya alıp böyle bir yerde, acaba bir yerde durdukları zaman, benzin alacakları zaman elimizde benzin hortumu, arabanın benzinini acaba biz koyabilir miyiz filan demeye amade ve teşne bulunmak lazım. Bu meslekteki şefkatin gereğidir yani. Ancak böyle davranmakla şu yırtıklar yamanabilir. Yoksa öyle korkunç yırtıklar dünyevi, muvakkat bir hayat adına ortaya kondu ki, böyle sıradan yamalamalarla bence o yırtıkları, özür dilerim, kapamak mümkün değil.
Temkini, teyakkuzu onda da bence ibreyi yükseltmek lazım. Cenab-ı Hak bu dönemde bazı kimseleri kendilerine ait karakterleriyle tanıma imkanını verdi. Sinenler oldu, pusanlar oldu, pes edenler oldu, o yalanlara kananlar oldu, iftiralara kananlar oldu. Yani birileri vardır ki hakikaten aldanmıştır, gafildir, kin ve nefrete kilitlenmiştir. Kötülük yapmazsınız, fakat artık bir mümin bir delikten bir kere ısırılır. Ona göre bir tavır alırsınız. Nasıl davranacaksanız ona göre yumuşak davranırsınız. Ona karşı atacağınız adımları atarken temkinli atarsınız. Mayınlı tarlada yürüyor gibi yürürsünüz. Ama yüz işmizazlarınızla, el ayak hareketlerinizle, hatta bakışlarınızla bile rencide edici tavra girmezsiniz. Bazıları vardır ki muhakkaten münasebette aram etmiştir. Azıcık bırakın ben şöyle bir başımı dinleyeyim demiştir. Evet, demek ki bunlar bütün bütün kopmamış, aldanmamış ve devrilmemişler. Kündeye gelmemişler. Bu defa siz de her zaman onlarla yeniden dirsek temasına geçmeye müsait bir tavır içinde, bir davranış içinde bulunmanız lazım. Öyle davranmalısınız ki bir gün onlar karşınıza çıktığı zaman utanmasınlar. Tallahi lekad âthârekallahu aleyna demesinler. Ve siz o zaman bile onlara biz sizin bize karşı yaptığınız bir şeyden haberimiz yok, nereden çıkarıyorsunuz bunları diyebilecek şekilde öyle bir tavır içinde bulunmak lazım. Tecrime gitmemek lazım. Tecride gitmemek lazım. Tahkire gitmemek lazım. Tezyife gitmemek lazım. İbade mülahazasına gitmemek lazım. Tenkil mülahazasına gitmemek lazım. Ancak böyle davranırsanız gelecekte bu birbirinden kopmuş, bağı kopan tesbih tanesi gibi sağa sola saçılmış bu taneler toplanmaz böyle davranmasanız. Onları toplamanın yolu bence işte isterseniz buna tesbihin ipi diyebilirsiniz. O ipi korumak lazım. Taneler birbirinden uzaklaşsalar bile yine aynı ip içinde kalmalılar. Aynı ipe bağlı kalmalılar. Sadece ara biraz açılmıştı. İmameden biraz sıkıştırırsınız. İmameden imam cinsine de olabilir. Rehnumalar vasıtasıyla meseleyi biraz sıkıştırırsınız orada. O uzaklaşmış taneler yan yana gelir. Parmağınızla dokunduğunuz zaman peşi peşin onları yine Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber'le çekebilirsiniz.
Yoksa hafizan Allah ara açmaya mukabil, ara açmayla mukabelede bulunursa ters istikamete giden daima ayzan arz ettiğim gibi vasıtalar gibi. Biri 15 kilometre uzaklaşınca biz de o kadar yapıyorsak 30 kilometre uzaklaşmış oluruz. 30 kilometre ise 60 kilometre uzaklaşmış oluruz. 60 kilometre ise 120 kilometre uzaklaşmış oluruz. Bu defa da geriye dönüp gelmek istediğimiz zaman o kadar efora, o kadar enerjiye, o kadar dinamizme ihtiyaç duyarız. Bazen onu da elde edemeyebiliriz. Birbirinden o kadar uzak kalan insanların yeniden bu vahşetten sıyrılmaları, o ünsiyeti temin etmeleri, insanca birbirlerine bakmayı da temin edemeyebilirler. O kadar birbirine yabancılaşınca bence yeniden bir kere daha öyle bünyanı marsus gibi, bir bütünün parçaları gibi bir araya gelemeyebilirler. Şu anda böyle bir mülahazaya eskilerin ifadesiyle diyelim, eşeddi ihtiyaç ile ihtiyaç vardır. Şiddetli ihtiyaç demek. Şiddetli ihtiyaç. Yani yemeği olan ihtiyaçtan, içmeyi olan ihtiyaçtan, teneffüs ettiğimiz havaya olan ihtiyaçtan daha ziyade buna ihtiyaç vardır. Milli bütünlüğün, ülke bütünlüğünün korunması ve bir örnek dünyanın teessüsü. Bu örnek dünya bir yerde şöyle çok küçük bir dairede teessüs ederse Allah'ın izni inayetiyle, o ütopik dünyayı zannediyorum dünyada taklit edecek çok devlet çıkar. Ve siz hiç farkına varmadan dünya huzuru adına çok güçlü bir referans olursunuz. Referans millet her şeyiyle bakarlar, ibret alırlar. Hani لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi hareket ederek bence onu bir urveyi, onu bir numuneyi imtisal kabul etmek, örnek kabul etmek, bir kamil insan, haşa o tabiri filan o tabiri kullanmak istemiyorum. Prototip, betahsis. Allah derken o çıktı. Evet, Sevr Sultanlığı burası. Evet. La tahsen innallaha ma'ana. Böyle olunursa hiç tereddüt etmemek lazım. Ben sarsıntılar yaşarken böyle acayip tevafuklar oluyor. Çıkıyorum Allah Allah. Bu makinaların kerametine bayılıyorum. İradeleri olmadığından ihlasta kusurlar olmuyor. Şu candan yandığım irade hem bir nimeti ilahi hem de insanı ihlassızlığa, gösterişe, ucube, kibre, gurura sevk eden öyle bir dinamik yani. Hayra da açık, şerre de açık. Fakat bu makinaların iradeleri olmadığından Böyle anında bakıyorsunuz ki hemen 1000 tane resim var orada, birdenbire bir şey çıkıyor. Tam sarsılmışım böyle ağlayacağım zaman bir de bakıyorum o güvercinler, o örümcek. Ne korkuyorsun, ne panikliyorsun? La tahsen innallaha ma'ana. Allah bizimle beraber olduktan sonra ne gam var? Evet, ona güvenerek bence onunla münasebeti kavi tutmak lazım. Bugüne kadar tökezleme olmadı Allah'ın izniyle. Yani o Hazreti Pir'in kendi döneminden itibaren meseleye ele alacak olursak neredeyse bir asrı geçiyor yani. Bir asrı geçiyor böyle. Onun vazife ve misyonuyla alakalı o dönemden itibaren ele alacak olursak o da neredeyse 70-80 seneye ulaşıyor. Çünkü 25-26'lı yıllardan itibaren esasen böyle Bismillah deyip bu çizgide bir hizmete başlıyor. Ve şimdiye kadar ne kadar gaileler, o ne kadar gaileler atlattı. Hapishaneler, zindanlar, sürgünler, tehcirler, tehditler, zehirlemeler Allah'ın izni inayetiyle, eceliyle ruhunun ufkuna yürüdü. Ve aynı zamanda bir yad-ı cemil oldu. Yaptığı şeyler zaten onun defteri hasenatına bir yönüyle örnek alanların yaptığı şeyler onun defteri hasenatına akıyor. Es-sebebi kel fail sırrınca ışık tuttuğu ve gönüllerine ışık saçtığı insanların yaptığı sevaplar aynen onun defterine de yazılıyor. Görüldüğü gibi yani o badireler atlatılmış. Ama bizim neslimiz o dönemleri görmedi ama 27 Mayıs'ı gördük yani. Ondan da bence sıyrılma oldu. O da atlatıldı. 12 Mart, bazılarınız belki onu da bilmezsiniz. Nereden bileceksiniz, bilemezsiniz. Bir kere zuhur ettiği dönem Türkiye bir çöl gibiydi. 70'li yıllar. O da böyle çok rahatlıkla Allah'ın izniyle atlatıldı. Hatta ondan sonra yani onlar işin üzerine geldiler bitirme için. Fakat sonra birler iki oldu, ikiler dört oldu, dörtler sekiz oldu. Allah'ın izni inayetiyle. Aradan 10 sene geçti. Cenab-ı Hak size çok önemli şeyler yapmayı lütfeyledi. Henüz daha dünyaya açılmamıştınız. Fakat açılım denemeleri, provaları yapıyordunuz Türkiye'de. Bir yerde bir araya geliyordunuz, Türkiye'nin değişik vilayetlerine şeddi rihal ediyordunuz.
Gidiyor, biz böyle bir şey yaptık, bir tane yurt yaptık. Sizde de acaba bir tane yapabilir miyiz? Şu şekilde böyle talebe evleri düşünüyoruz. Acaba burada da düşünülebilir mi? Bunlar bir yönüyle daha geniş dairede dünyaya açılmanın zannediyorum sevk-i ilahi ile, insiyaklarla belki bir yönüyle Cenab-ı Hak hayvanata bile Allah Celle Celaluhu o kadar ihsaslar vermiş, ihtisaslar vermiş. Hayatlarını sürdürme adına bunları akıllı, şuurlu varlıklar gibi yapıyorlar. Sevk etmiş Allah Celle Celaluhu, provalar yapılmış. Sonra bir gün gelmiş böyle dünyanın değişik yerlerine açılma pozisyonu oluşmuş. Bir imparatorluk çözülmüş. Onun içinde kardeşleriniz olduğunu hissettirmiş Allah size. Nereden bileceğiz biz onları? Çoktan kafamızdan silmişiz onları, unutmuşuz. Vesayetinde bir dünya. Ama onu bile duyuran odur yani. Bu duyurmasaydı duyamazdınız. Fakat ihtimal hesaplarına göre mesele o kadar karışık ki, o kadar bilinmez yanları var ki. Yani o güne kadar siz açılma tecrübesi edineceksiniz o ölçüde. O güne kadar mekteplerde okuyan arkadaşlarınız öğretmenler olacaklar. O güne kadar mütevelli olabilecek seviyede karakterli insanlar yetişecek. Evlerinde durma yerine dünyanın değişik yerlerine ayrılmayı, hicret etmeyi, hatta sizi zorlayacaklar hicret edelim diye. Bütün bu şartların bir araya gelmesi bence ihtimal hesaplarına göre 100 ihtimalden bir ihtimaldir ancak. Belki de 1000 ihtimalden bir ihtimaldir. Evet, meseleye bu zaviyeden bakınca antiparantez arz edeyim. Bu böyle falan filanın gayretiyle, fetanetiyle, firasetiyle, kiyasetiyle yapılacak gibi değil yani. Tamamen bir lütfu ilahi, bir ihsan-ı ilahi. Sonra işte o 80 yılı geldi gaile. O zaman sizin bazı yerlerdeki binalarınız daha temeldeydi, blokajlar vardı, duvarlar yükseltilmemişti. Bazı yerlerde de el koyuyorlardı. Fakat adeta sanki o da daha ciddi açılımlara sizi sevk etmek için adeta bir düğmeye basma gibi bir şey oldu. Sizin aleyhinizdeydiler. İsim vermeyeceğim, ben iki arkadaşımız o büyük projenin, olumsuzluk projesinin başındaki insanı ziyaret ediyorlardı. Bir iki defa ziyaret ettiler. Birkaç sene sonra ziyaret ettiklerinde o arkadaşlarımızdan ikisi de hayattadır. Birisi de bir profesör. Ben böyle derken iz sürerseniz belki ismine de ulaşırsınız. Diyor ki ya biz sizi bütün bütün böyle kökten kazmak, tenkile tabi tutmak, bitirmek istiyorduk. Bakıyorum siz 2'ye 3'e katlanmışsınız diyor. Demek ki önünüzde kazınan hendekler veya meydana getirilen uçurumlar, efendim Allah yar, her şey yar bence. Eğer Allah yar değilse her şey ayar.
Hani Niyazi Mısri Hazretleri'nin dediği gibi, ben sanırdım dünyada bana hiç yar kalmadı. Ben beni terk eyledim, gördüm ki ağyar kalmadı. Ona teveccüh ederseniz, enaniyetten, benlikten sıyrılırsanız, her şeyi ondan bilirseniz hiç ağyar kalmaz. Allah yar ve yok ağyar. Hepsinin canını okur kudreti kahiresiyle, Allah'ın izniyle. Siz onu da yeni bir başarıyla, Allah'ın izniyle atlattınız yani 80 senesinde Allah'ın izniyle atlattınız. 28 Şubat, o da ifritten bir şeydi. Çok az insana iliştiler o dönemde de. O da atlatıldı. Şimdi farklı bir zaviyeden bir üzerinize gelme var. Bir hizmeti dinamitleme gibi bir şey var. Kafaları karıştırma gibi bir şey var. Bence bugüne kadar olan şeyler nasıl atlatıldı? Onlara bakarak bence bu önümüzdeki gailelerin de, badirelerinde atlatılabileceği inancıyla başa dönüyorum. Vitesi 18'e takmak lazım. Şefkati 18'e çıkarmak lazım. İnsani münasebetleri 18'e katlamak lazım. Orada da vitesi yükseltmek lazım. Evet, insanları bir yönüyle bugüne kadar yaptıkları şeyler itibariyle değerlendirerek, bir yerlere koyarak doğru okumak lazım. Bir insana bir şey anlatmadan evvel onu doğru okumak, bir şey okumadan evvel onu doğru okumak çok önemlidir. Frenk ifadesiyle empati dediğimiz şey bir yönüyle çok önemlidir. Kendinizi onların yerine koymak, onları kendinizin yerine koymak, beklentileriniz kadar beklentilerin olduğunu düşünmek, o mülahazayla hareket etmek, insanları bu seviyede bir yönüyle zihninizde sınıflandırarak ama herkese bir çeşit bir haytı vuslat kurarak, bir köprü kurarak mutlaka bazılarına helezonla ulaşıyor gibi böyle hızlı, bazılarına asansörle yükseliyor gibi, bazılarında merdiven çıkıyor gibi, bazılarında işte surlara böyle ip salıp da iple tırmanıyor gibi, kayalara tırmanıyor gibi farklı farklı ama bunların hepsini deneyerek mutlaka herkese ulaşmak lazım. Size karşı çok ciddi böyle kin ve nefret içinde bulunan insanlara bile acaba buna nasıl yanaşırız? Buna nasıl bir şey anlatırız? Nasıl o hiddetini, şiddetini, öfkesini, gayzını, nefretini, adavetini, rekabetini, hasedini, kıskançlığını, tehcirini, tehdidini, tenkilini bunların kırabiliriz. Arapça kelimeler biraz arkadaşlarım bazıları bunlar da ne demek diyebilirler de bize ait şeyler.
Evet. Mutlaka yani herkese açık mülahazalarımız bence açık olmalı. Evet, biz onu niyet edersek Cenab-ı Hak da Allah Celle Celaluhu o yolda yürümeyi kolaylaştıracak. Kader yolunuza su serpecek. Allah'ın izni inayetiyle gittiğiniz her yeri birer çemenzar gibi göreceksiniz. Zaten niyetiniz de esas diken tarlalarını timar ederek bağistan, bostan ve gülistan haline getirmek değil mi yani? Evet. Bir bağ ki görmezse terbiye timar, çalı çırpı sarar, haristan olur. Ülkenin haristan olmaması, dünyanın bir diken tarlasına dönmemesi için her yerin bu Gülistan, Bostan, Baharistan bildiğiniz gibi bizim şairlerin Molla Cami'nin, Sadi'nin kitaplarının adları. Ama edebiyatımızda çok kullanılan şeyler. Bağistan, Bostan, Baharistan peşinde koşuyorsanız bence evvela onu gönlünüzde, gönlümüzde yeşertmemiz lazım. Evet. Gönlümüz bir gül bahçesi haline getirilirse şayet Allah'ın izni inayetiyle gezip dolaştığımız, uğradığımız her yer ıtriyat çarşısına döner. Millet burnunu tutarak bizden kaçmaz, derin derin soluk alarak bize doğru koşar. Oh be, ne kokuyorlarmış adamlar derler. Bugüne kadar mübalağalı aidiyet mülahazasına bağlı mübalağalı konuşmak istemiyorum. Bugüne kadar dünyanın size bakışı da öyle oldu. Ama ne şirin insanlarmış bunlar. Evladın babaya saygıyı bunlardan öğrendik. Aile fertleri arasında birbirlerine karşı saygıyı bundan öğrendik. Aile yapısının toplumun çok önemli hayati bir molekülü olduğunu bunlardan öğrendik diyorlar. Ve ricali devlet kendi okullarına değil, sizin alternatif okullarınıza oralarda çocuklarını koyuyorlar. Dünyanın her yerinde takdire mazhar oluyorsunuz. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın sevk etmesiyle, gönüllerinize o mülayemeti atmasıyla, herkese şefkat kucağınızı açmanızla, gönlünüzü bir baharistan, bostan, gülistan haline getirmenizle, uğradığınız her yeri de ıtriyat çarşısına çevirmenizden. Bunu daha ileriye götürme imkanı da var. Belki bu badirelerden sonra demek ki bazı hatalarımız oldu. Bazı yerde yapmamız gerekli olan şeyleri mevsiminde, vaktinde yapamadık herhalde. Bu hatalarımızı gidererek ve aynı zamanda yaptığımız hizmet şeklinde alternatif yollar, yöntemler geliştirerek.
Öyle yollar, öyle yöntemler geliştirmeli ki bence uçuruma geldiğimiz zaman orada hani ileriye matuf böyle bazı uçan taksiler var. Böyle trafikte sıkıştığı zaman hemen boşluğa uçup gidiyor. Ona göre sistemler yapmak lazım yani. Tıkanma olduğu zaman uçabilecek şekilde gitmek lazım. Uçurumu açabilecek şekilde gitmek lazım. Bazı arabalar vardı, suda da yüzüyorlardı epey yani bu 70'li dönemlerde mi 80'li dönemlerde mi aklımda kalmış, bir kere birine binmiştim de onları. Öyle bir suya, Nil'e geldiğiniz zaman da böyle Seyyidina Hazreti Musa gibi hemen böyle geçmeniz lazım. Yani sistemi gözden geçirerek mevcut gailelerin irşadıyla, tenbihiyle, ikazıyla, gaile ikaz ediyor, uyarıyor bizi. Bunun için de alternatif yöntemlere ihtiyaç var. Meseleyi bir dünya hadisesi haline getirenler, bütün dünyadaki genel hissiyatı da hesaba katma mecburiyetindedirler. Mecburiyetindedirler. Kendi ülkelerinde bu kadar yadırganan, bu kadar hazımsızlığa maruz kalan, hasede maruz kalan, çekememezliğe maruz kalan insanlar, çok farklı kültürlerin çocukları diyebileceğimiz dünyanın değişik yerlerinde benzer şeylere maruz kalmaları kaçınılmazdır. Öyleyse halihazırdaki bu durumu Cenab-ı Hakk'ın bütün dünyayı da doğru okuma adına bizim için bir tembih olduğunu kabul ederek onu da öyle değerlendirmek lazım.